Allah Resulü dünyadan gittikten bir rivayete göre yetmiş beş gün, bir rivayete göre de doksan beş gün sonra Peygamberimizin kızı Fatıma dünyadan gidip. Ve o doksan beşten yetmiş beşin arasında yirmi gün var. Bu yirmi günü o iki rivayetin arasında olan farkı Eyyam-ı Fatimiye, Fatıma'nın günleri olarak adlandırıplar. Ve o günlerde Hazreti Fatıma daha çok anlatılsın, daha çok tanınsın diye hep anlatılır. yirmi gün boyunca Fatıma'nın günleri adıyla Hazreti Fatıma anlatılır. Ve Hazreti Fatıma'yı peygamberin biricik kızı ne kadar anlatılsa, ne kadar öğrenilse, ne kadar onu kendimize örnek alsak, hayatımıza da onu yaşatsak, bütün İslam aleminin birliğine de vesile olur. Çünkü peygamberin kızıdır. Zaten bizim Ehli Beyt'i sevmemiz, peygamberin evlatları olduğu için seviyoruz. Peygamberimizi sevdiğimiz için seviyoruz. Peygamber onları sevdiği için seviyoruz. Eğer onlar peygamber evladı olmasaydılar, peygamber de onları sevmeseydi, kesinlikle biz de onları sevmeyecektik. Hala peygamberimiz bir ve bu peygamberimizin evladı da hepimizin peygamberin evladıysa hepimiz buna değer vermeliyiz. Ve Allah Resulü bunun hakkında buyurur ki Ebuha fedaha, babası feda olsun Fatıma'ya. Babasının annesi. Çünkü Hazreti Fatıma babasına gerçekten annelik yapırdı. Yani savaşlarda yaralandığı zaman onu tedavi eden Fatıma'ydı. Hatta Mekke döneminde bile o müşrikler üzerine işkembe attığı zaman eve geldiğinde üzerini temizleyen Fatıma'ydı. Hatice'den sonra bir takım hanımlardan evlenmesine rağmen ama Hatice'nin kokusunu Fatıma'dan alırdı. Fatıma peygamber dünyadan gidende çok üzülmüştü. Ve ama peygamber bunu yanına çağırdı. Kulağına bir şey fısıldadı. O üzüntülü zamanında bir baktılar ki tebessüm etti. Daha sonra sordular. O üzüntülü içerisinde tebessüm etmenin amacı neydi, maksatı neydi? Hazreti Fatıma buyurdu ki, babam kulağıma dedi ki, Ehli Beyt'ten bana ilk kavuşacak olan sensin. Bir an önce babama kavuşacağım diye seviniyorum, sevincimden tebessüm ettim. Gerçekten de ilk peygamberden sonra peygambere yakınlarından, Ehl-i Beyt'ten ilk kavuşan şahsiyet Hazreti Fatıma oldu. Allah Hazreti Fatıma dünyadan gidiyor.
Bir baktı ki İmam Ali Hazreti Fatıma'nın yatağının başı üzerinde bir kağıt parçası var. Aldı onu, okumaya başladı. Baktı vasiyetini yazmış. Vasiyetinde yazmış ki amcaoğlu beni geceyle defnet. Gece bana gusül ver. Gece namazımı kıl. Ve onun vasiyetini de İmam Ali yerine getirdi ve başladı onun vasiyetine göre geceyle ona gusül vermeye. Hatta elbisesinin altından gusül verdi. Elbisesini çıkarmadan elbisenin altından buna gusül verdi. Ama diyorlar ki bir baktık ki İmam Ali gusül esnasında bıraktı, yaslandı duvara, sesli bir şekilde ağlamaya başladı. Hepsi dedi ne oldu ki? Niye öyle ağladın? Dedi neresine elimi attımsa yaralara elimdeydi. Hiç bana bunları dememişti. Hep benden gizlemişti. Hatta elbisesini dahi o hizmetçilerine Fizze'ye diyordu ki bu elbisemi gece yıka, İmam Ali görmesin. Eğer elbisemde kanlı görürse rahatsız olur. Onu rahatsız etmemek için. Ve beni elbisemin çıkarmadan bana gusül ver. Ama yine farkına varmıştı. Yaralarını görüp ve çekilip orada ağlamıştı. Mezara koyduğu zaman Ali'nin kahramanlığına itiraz eden bir şahıs var mı? Hayber'in kalesini koparan, Hendek'te kahramanlık sergileyen, bütün savaşlarda Uhud'da la feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar denilen bir şahıs diyor ki Hazreti Fatıma'yı koyacaktı mezarına, dizleri titremeye başladı. Diz üstü düştü yere. Baktı ki dizleri hareket etmiyor. Allah'a yalvardı, yakardı, kalktı. İki rekat namaz kıldı. Allah Kur'an'da buyurur namazdan ve sabırdan yardım alın. İki rekat namaz kıldıktan sonra Fatıma'sını toprağa koydu. Fatıma'yı toprağa koyduğu zaman mezarın içerisinde kimse yoktu. Ama nakledir tarih diyor ki mezara koyduğu zaman baktı iki tane el böyle çıktı mezardan. Fatıma'yı istedi, yani ver ellerime. Ellere dikkatle baktı. Emirül Müminin baktı ki o eller peygamberin elidir. Yani Fatıma'sını ister. Ama o zaman elleri görende çok üzülmüştü. Peygamberimiz Fatıma'yı Ali'ye verende bunları el ele vermişti. Demişti ki Ali, Fatıma'yı sana emanet ediyorum. Buna sahip ol. Emanetini geri verecek ama sağlam teslim almıştı. Sağlam geri veremiyordu. O zaman dedi ya Resulallah, utanıyorum senden. Emanetini sağlam olarak geri veremiyorum.
Toprağa verdi ve onun cenazesinin başında, kabrinin başında yine aynen bu Kur'an-ı Kerim, konumuz Kur'an-ı Kerim idi. Kur'an-ı Kerim okumaya başlamıştı. O da Hazreti Fatıma'nın vasiyeti üzerine buyurmuştu ki, beni defnettikten sonra hemen ayrılma yanımdan. Bana bol bol Kur'an oku. O güzel Kur'an'ından okuyup ve oradan ayrıldı. Selam olsun Fatıma'ya, babasına, kocasına ve evlatlarına ve selam olsun onun aziz dostlarına. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.